Sebebi ne olursa olsun bu aralar annelerimiz sıklıkla şunu söylüyor. Hocam çocuk ishal, ne yapalım? Çok haklısınız, ne yapalım? Eğer çocuğumuz hastanelikse hastaneye götürelim. Hastanelik bir durum yoksa da evde bakım yapalım. Arayı nasıl anlayacağız? Ne zaman götürüp ne zaman evde duracağımızı. Basit ishallerde eğer çocuğunuzun ağızdan alışı iyiyse, kanlı ishal yoksa, yüksek ateş eşlik etmiyorsa, saat başı kusma, saat başı ishal gibi şiddetli bir durum yoksa evde durup çocuğunuzu muzdur, patatestir, sadece hemen çocuksa anne sütüdür, sudur, ayrandır, tuzlu gıdalardır, şekeri ve yağı yüksek olmayan gıdalardır, patatestir, şeftalidir, bunlarla beslersiniz. Pirinci de unutmayalım. Ama eğer çocuğunuz fışkırır tarzda kusuyor, şiddetli öğürtüsü var, çok fazla ishal, kanlı ishal, yüksek ateşi var, karnı çok ağrıyor. Yani çocuğun evde duracak bir tarafı yok. Lütfen hastaneye götürün, tetkiklerimiz yapılsın, gerekiyorsa da sıvı mayi tedavisi alsın. Geçmiş olsun.